Şimdiki videomuza hoş geldiniz. Şimdi karakterlerimizi göstereceğim. Yeni karakter çıkartmıştım. 85 gibi video. Atlas Titan var arkadaşlar. 70 level video. Mesela bu karakter çıkar. Mekanik Avcı 75 75 25 mesela bu karakteri belki şeyle çıkartabiliriz arkadaşlar. Ve 59 saat ve bizden 79. Ve bir Kayışta'ya bakalım ve 49 40. Biz ona 50 diyelim arkadaşlar. Resmen 50 saat kalmış karakterin çıkmasına. Ve arkadaşlar yakın ve mistik pandayı çıkartabiliriz. Ama arkadaşlar şimdi videomuzda büyük şeyi çıkartamazsak ben böyle etkinliklerden bunları biriktireceğim arkadaşlar. Bunları falan filan. Lütfen falan. Etkinliğini yapacağım arkadaşlar. Taraftarım çok da arkadaşlar ama bu artık ama zamanı bitti. Şimdi buraları biriktireceğim arkadaşlar. 8 805 805 aldık. Aldık hesaplayalım arkadaşlar. Başlayalım sonra arkadaşlar. Kale. Kariyer oynuyorum arkadaşlar. Ben kariyerde 145'e geldim arkadaşlar. Buraya gel. Arkadaşlar 150'ye geliriz. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Yakında oyuna para yatıracağım arkadaşlar. Videolarımda. Ama bu videoda para yatırmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu karakteri yenerim, bitiririm.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Arkadaşlar
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İlk gol çok hızlı geldi. Havadan vuruş.
görev
Kafa vuruşu geldi.
koleksiyon paketi veren böyle.
Gol! Top ağlarla buluştu. Görünmezliği buldu sanki. Oradan golü var. İnanılmaz bir gol. Nefis ters yön kullanıldı. İyi vurdu. Müthiş karşıladı. Gol, gol, gol.
Bizim kaçmamız lazım. Başka bir şey bakalım. Bakın. Evet.
Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kimseler ayrıldıktan sonra bir kulüp oluşturdu. Arkadaşlar bekliyorum. Çok havası var. Telefondan. Arkadaşlar size söylüyorum. Gerçekten söylüyorum. Arkadaşlar gidiyoruz böyle. Şöyle atalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane özel karakterim var. Adı da Büyük Şehzade. Büyük Şehzade arkadaşlar. Hep karıştırıyorum.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Arkadaşlar ben böyle
Zamanlaması iyi olan vuracak. Güzel çıkardı. Meşe yuvarlak direğe takıldı. Güzel bir kafa vuruşu. İlk gol geldi. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Topu direğin dibine ve gol! Güzel şut. Kafayla attı. Gol! Kral kaleci oyuna dahil oldu. İşte bu kadar.
Arkadaşlar
Havadan vuruş.
ben zaten ben
Kafayla topu uzaklaştırdı. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Çivi gibi çaktı. Bu nereye gitti bu? Toplar çoğaldı. Alttan gol amaçlıyor. Gözden kayboldu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oyuncuların hala kullanmadıkları buz kale kullanıldı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Güçleri geçici olarak engelledi.
Hayır.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden bir şut.
Arkadaşlar şuradan
Durum
Arkadaşlar bizim bu maçı yeneceğiz arkadaşlar. Garantili yeneceğiz. Arkadaşlar ama birazdan ben ne yapacağım? Söyleyeyim mi arkadaşlar? Bilerekten süper güç kullanacağım. Güç. Arkadaşlar şey var. Paket açmamız için. Öyle yapıyorum. Arkadaşlar zaman ajanımız da var. Onunla da oynayabiliriz. Arkadaşlar neydi? Yakında daha çok özel karakter para yatıracağım dedim ya. Alacağız. Başka videolarım da var arkadaşlar. Brawl Stars, araba oyunları. Bir tane araba oyunu çektim. TikTok'ta atıyordum. Onlar da var. 2 tane TikTok attım arkadaşlar. Abone gelirse çok sevinirim arkadaşlar. 200 aboneler gelirse daha da videolar atmaya başlayacağım arkadaşlar. Hemen çıkalım. Şimdi arkadaşlar yakında arkadaşlar 10. stadyumdayım, göstereyim gerçekten. Şimdi gelelim görevlere basalım. Al topla. Arkadaşlarımla 3 maç yap. Yani bir video izle, maç üstüne oyna. Tamam, toplayalım bunu da. Arkadaşlar bunu açarken de video çekeceğim. Hele arkadaşlar bunu efsane yapalım. Arkadaşlar ben her gün yapmıyorum. Bunları veya kostüm paketini bekliyorum. Efsanevi paket aça aça arkadaşlar bu karakter çıktı, bu karakter çıktı. Sonra bu karakter çıkacak arkadaşlar, besbelli. Bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı arkadaşlar, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Zaman ajanı vardı. Bunlar vardı arkadaşlar. Bunlar da yakında oynayacağız. Bunu da çıkartacağız. Elebaşı köpek. Olabilir. Arkadaşlar biz buna tank diyoruz. Tank. Çok güzel karakter bu. Evet arkadaşlar. Yakında hilesini de öğrenip zaten biliyorum arkadaşlar, bu videoda yapmayacağım. Şarjım az olduğu için arkadaşlar görüyorsunuz. 19. Şarjım bir gün 100 olduğu zaman size hilesini de yapacağım. Şimdi güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.